Merhaba arkadaşlar, Borsanın Nabzı kanalıma hoş geldiniz. Bir videoda daha birlikteyiz. Bugün yine bir halka arzı ele alacağız. Aydem Enerji. Daha önce Galata Wind halka arzını ele almıştık. O da henüz e, talepleri toplamadı. Eğer izlemediyseniz o videonun da linkini e, bu videonun açıklamasına ekleyeceğim. Halka arzlar e, neden önemli, ne kadar kazandırıyor, onunla ilgili de bir video çekmiştim. Onu da bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. İlk defa halka arzla ilgili video izleyen arkadaşlar için. Evet, şimdi Aydem Enerji'ye dönelim arkadaşlar. Aydem Enerji halka arzı on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Nisan'da halka arz edilecek. sekiz nokta elli ve dokuz nokta doksan T L arasında oransal olarak halka arz edilecek. Aydem Enerji'yi sizin için e, inceledim arkadaşlar. E, Aydem Enerji mevcutta enerji işleri yapan benzer şirketler arasında Türkiye'de en büyük e, bütçeye sahip olan şirketimiz gözükmekte. E, H E S, e, hidroelektrik santralleri, R E S, e, rüzgar enerjisi santralleri gibi jeo-, jeotermik enerji santralleri de mevcut. H E S'ten e, yirmi adet, R E S rüzgar enerjisinden üç tane ve jeotermik santralden bir tane bulunmakta. Bu da H E S projeleri e, normal güç üretiminin yüzde seksen dördünü e, kapsamakta. G E S ise yüzde on altısını kapsamakta. E, Aydem Enerji e, YEKDEM ile olan e, anlaşmaları ortalama iki bin yirmi beşe kadar sürmekte. YEKDEM e, nedir bunu bilmeyenler varsa bizim yenilenebilir enerji üretim için devletimizin kurmuş olduğu kurum e, firmalara alım garantisi veriyor. E, yapılmış olan sözleşmeye göre beş yıl on yıl e, dolar veya T L üzerinden e, üretilen enerjiyi alıyor. Aydem'in e, Galata Wind'den şöyle bir farkı var. Galata Wind e, kendisi enerjiyi üretip YEKDEM'e satıyor. Aydem toplam e, kendi ürettiği enerjiyi e, direkt aboneye de satabiliyor. Sadece YEKDEM'e satmıyor arkadaşlar. Aydem'in ürettiği enerji e, bin yirmi iki megawatt kapasitesi var. Bu kapasiteyi arttırıcı e, faaliyetleri de var. Hem kısa dönemde hem uzun dönemde. Uzun dönem için iki tane daha H E S planlanmakta. Armağan H E S ve Yağmur H E S. Bunlar iki bin yirmi birde e, işleme başlayıp iki bin yirmi üçte bitirilip faaliyete geçmesi planlanıyor. Aydem Enerji'nin teknik verilerini inceleyelim.
Evet arkadaşlar, Aydem Yenilenebilir Enerji'nin teknik bilgilerini inceleyeceğiz. Halka açıklık oranı yüzde on beş nokta altmış, halka arz sonrası çıkarılmış sermaye yedi yüz beş milyon olacak. Ek satış eğer fazla talep olursa, e, bu dört günlük süre içerisinde bir yüzde üçlük daha ek satış olacak. Eğer o da olursa yüzde on sekiz nokta kırk dört olacak halka arz edilmiş oran. Fiyat aralığı sekiz nokta elli dokuz nokta dokuz. Şirket halka arz eden pay sahibi yüz seksen gün satmama taahhütleri var. Onun dışında evet, burada çok önemli bir durum yok. Şirketin santralleri dört bölgemizde bulunmakta arkadaşlar. Ege bölgesinde yüzde yirmi altı, Marmara'da yüzde on, Karadeniz'de yüzde yirmi beş ve Akdeniz'de yüzde otuz yedi. Şirketin özet finans durumları, nakit dönüşümü yüzde doksan dokuz nokta üç şeklinde. FAVÖK oranı yüzde yetmiş sekiz, bayağı yüksek. Net finansal borç düzelmiş FAVÖK dört nokta üç, bu da yüksek sayılır arkadaşlar. Faaliyet sonuçları, kar zarar tablosu iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi son üç yılı almakta arkadaşlar. Burada net dönem zararı bir milyon beş yüz on beş bin T L, iki bin on dokuzda beş yüz yetmiş beş, iki bin yirmide yine beş yüz yetmiş, beş yüz elli yedi nokta dört T L. Şirket son üç yılda zarar açıklamış. Yani şirketin finansal tabloları çok iyi gözükmüyor arkadaşlar. Burada şirket enerji sektöründe en büyük şirket ama, e, karlılık oranı çok da iyi değil. Hatta zarar eden bir şirket görünümde. E, şu an mevcut BIST'te işlem gören Zorlu Enerji, Ayen Enerji, bunları kıyaslandırdığımız zaman fiyat olarak, e, Zorlu Enerji on sekiz nokta elli beşten işlem görmekte. Ayen Enerji ise dört nokta altmıştan işlem gör-, gördüğünü, e, yazmış raporda. Bunlar tabii güncel değil. Raporun alındığı gün arkadaşlar. Bugün veya sizin videoyu izlediğiniz gün fiyatları değişmiş olabilir. E, teknik, e, verileri çok iç açıcı değil firmanın.
Evet arkadaşlar, e, Aydem Enerji'yi nerelerden alabiliriz? Garanti Yatırım Menkul Kıymetlerinden, İş Yatırım Menkul Değerleri A Ş'den, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'ndan, Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerlerinden, Halk Yatırım Menkul Değerlerinden, Vakıf Yatırım Menkul Değerlerinden, Ziraat Yatırım Menkul Değerlerinden, Konsorsiyum üyelerinden, Ak Yatırım Menkul, Alnus Menkul, Anadolu Yatırım Menkul, Ata Yatırım Menkul, buralardan alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Aydem Enerji'nin teknik verilerini inceledik. Ee, açıkçası beni çok tatmin etmedi. Galata Wind gibi e, çok e, karlı bir şirket değil. Galata Wind buna göre çok daha karlı bir şirketti. Bu e, Aydem Enerji daha çok borç, yani borçlanan bir şirket yapısı var. Halka arz sonrası e, belki de finansal giderlerini halka arzla birlikte e, döndürmeye çalışacak. E, bu, bu zamana kadar e, birçok halka arz tanıtım videosu çektik. Açıkçası içime, yani finansal tablo olarak en sinmeyen hisse bu. Oransal hisse nasıl alınabilir diye gelen sorular vardı arkadaşlar. Oransal hisseyi e, normal e, hisse aldığımız noktadan değil, e, bankaların mobil işlemlerinden veya weblerden halka arz kısmından almanız lazım arkadaşlar. Halka arz kısmına girip oradan e, alımı yapmanız lazım. Bir de oransalda dağıtım e, en yüksek fiyattan en düşüğe doğru gider arkadaşlar. Yani dokuz doksan fiyat belirlenmiş. Eğer e, arz, yani satışa sunulan tüm e, şeyler, e, lotlar dokuz doksandan satılırsa dokuz seksenden giren arkadaş alamaz. Bunu bilin. sekiz elli ile dokuz doksan arasında talepler toplanacak. Ee, bir de halka arzlar genelde biliyorsunuz iki gündü. Bunlarınki dört gün. Yani halka arzın tamamen sonuçlanmayacağını öngörüyorlar sanırım. Bu da biraz önce bahsettiğim finansal verilerden dolayı e, olduğunu düşünüyorum. E, burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.